Biricik maralım, nazlı gülüm, Hacer'im. Önce güzel ellerinden sıkar sırma saçlarının her bir telini.
Aklıma gelmesiyle uykum kaçıyor. Artık dayanacak gücüm kalmadı. Yarın kasabada omzuna yapışacağım. Yetti Şerif Ali, yetti bu yangın diyeceğim. Sarı ver bir zahmet.
Bunlara da baksan bacım.
Peki bu ne kadar acaba?
Yüz elli lira yeter.
Bunu da sar. Sağ ol. Üstünü ver, çabuk. Şerif Ali!
Şerif Ali! Şerif Ali dur!
Nereye?
Şimdi bir yakınım girdi, ona bakacağım.
Yakınını başka yerde bekle. Burası sana göre bir yer değil hanım. Burası umumhanedir. Genel ev yani. Anladın mı şimdi?
Ben seni yere göğe sığdıramazken... Seninki erkeklik değil, rezillik. Evet. Düpedüz rezillik. Boş yere günahını alıyorum. Erkek ol. Hem de çok güçlü bir erkek. Öyle kadınlara benim yüzümden gidiyor. Benim yokluğum yüzünden.
Her şey iyi hoş da, ananı ne yapacaksın? Dünyada o eşek arısına vermez seni.
Vermeyip de ne yapacak? Daha ne kadar zaman direnir ki?
Kız, öyle söyleme, anandır. Üzerinde bunca hakkı var. Çiğneyip geçemezsin.
Ben çocuk değilim Hanife abla. Mecbur ederse arkama bile bakmam. Ama iş buraya varmaz zaten. Önce onu evlendireceğim.
<laughs> Boşuna ümitlenme, kim istese geri çeviriyor.
İsteyenler kim? Bir anamı düşün, bir de isteyenleri. Ona evin duvarını omuzlayacak baba yiğit biri lazım. Şu düğün münasip birini bulmak için iyi bir fırsat.
Hadi inşallah.
Sen de bir gün hayırlısıyla evlenip beni bırakacaksın.
Kısmet anacığım, sen benim yaşımdayken anne olmadın mı?
O o zamandı. Fikrimi bile sormadan rahmetli babana verdiler. Ne olduğumu bile anlamadım.
Şimdi tam zamanı, her şeyi biliyorsun.
Boyuma geldin, artık benden geçti bilsen.
Ömrün kağır saymakla geçti, artık yeter. Evlenmelisin anne, geciktin bile.
Tut ki evet dedim, ya seçeceğim adamı uygun görmezsen?
Neden görmeyeyim? Bunca yıl sonra yanılmazsın eminim.
Laf uydururlar, bizi birbirimize düşürürler.
Aman anne, çocuk muyum ben?
Elbet değilsin güzelim.
Kimin kime denk olduğu uzaktan bilinmez zaten. Hiç belli olmaz, bakarsın seni de bana karşı doldururlar.
Ben seni el sözüyle büyütmedim ki el sözüyle evlendireyim. Hele o günler gelsin.
Hadi. Nasıldı? Ne kadar kaldın?
Hiç tadı yoktu, aklım burada kaldı.
Sen o işi aklına takma. Daha küçükmüş, kimseye vermeyecekmiş.
Kim söyledi?
Gülsüm. Şöyle bir ağzını aradım, iş yok. <laughs> Hacer meselesi bitti, yenisine bakalım.
Boşuna seviniyorsun, evlenmekten bahseden kim? Benim ateşim kucağıma düşürene dek sonra gelsin yenisi. Yarın bir mektup bırakacağım, gelecek. Hediyesini vereceğim, feleği şaşacak.
İyice sapıttın işte, bir tarakla mı feleği şaşacak?
Sen o kadar anlarsın, tarak işin çalımı. O ipek saçlarını ilk ben tarayayım derken beline dolanacağım. Elektrik vurmuş gibi çarpılıp kendini bırakacak. Kolay gelsin.
Sağ ol, biraz beklersen ilk pişeni sana veririm.
Yo sağ ol, başka zaman.
Ne zaman istersen. Söyleyemiyor, çekiniyor. Önce mektup, sonra açılacak.
Kız Hacer, ne arıyorsun? Bunu mu ha? Bugünleri de mi görecektim ahlaksız? Seni hayasız, seni köpek! Daha şimdiden ha, Allah'ın belası! Ulan öldürürüm seni, doğururum dölü! Namussuz! Namussuz köpek! Seni doğuracağıma taş doğursaydım! Öldürürüm seni! Puh! Beni hayvan yerine koyup o köpekle, o ırz düşmanıyla oynaşırsın ha! O katille, o itle! Allah cezanı versin! Öldürürüm seni! Öldürürüm! Hadi! Öldürürüm seni! Kalk! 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 Konuş! Konuşsana! Haberim yoktu desene! İnkar et yoksa seni öldürürüm!
Gülsüm dur yapma, Allah'ını seversen öldüreceksin kızı!
Sen karışma Hanife! Seni ona yar etmem! Öldürürüm de ona vermem! Öldürürüm! Öldürürüm! Seni parçalarım! Seni ecele veririm de o namussuza vermem! Vermem! Hiç utanmak yok mu sende? Hiç edep haya yok mu sende? Herkes bitti de sıra Hacer'e mi geldi? Sana söylüyorum rezil! Sen nasıl bir köpeksin ki daha dünkü çocuğu baştan çıkarım!
Ee, yavaş ol, lafını bil.
Seni ırz düşmanı, kafanı ezerim senin gavur oğlu gavur!
Yeter be, yeter artık!
Kafanı ezmezsem ka-
Yeter, evet Gülsüm, Allah aşkına yeter!
Ne oldu Şerif Ali? Gülsüm bacıyı niye öfkelendirdin? Sen sus, hiç lafa karışma! Kocandan yediğin dayağı ne çabuk unuttun!
Ne işin var ulan senin burada? Yürü! Heh!
Sen de defol! Bir daha Hacer'e yan gözle baktığını göreyim, vallahi yaşatmam seni!
İyi bari artık sokaktan da geçmeyelim. Kızın büyüdü diye gözümüzü dolap beygir gibi bağlatıp sokağa öyle çıkalım.
Bizi bu kadar sahipsiz mi belledin? Hacer senin dengin değil, bunu iyice bilmiş ol!
Üstüne gidip çıldırtma.
Uyma ablacığım, canına yazık, hadi gel.
Gel buraya, bir Hacer eksikti zaten, yürü!
Senin de azgınlığın yetti artık ya!